Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. 16 Temmuz Pazar Bülteni ile beraberiz. 4 tane karşılaşmamız var. Bu karşılaşmaları sizlerle beraber muhtarla yorumlayacağız arkadaşlar. Bu karşılaşmalarımız sırasıyla Vissel Kobe, Sagan Tosu, Hammarby Kalmar, Cruzeiro Coritiba, Sarpsborg Cameratene karşılaşması. Bu karşılaşmalarda öne çıkan tahminlerimizi paylaşacağız. Sizler de hemfikir olduğunuz karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. Lütfen videolarımıza biraz daha desteklerinizi göstermenizi bekliyoruz arkadaşlar. Yani çok sayıda izleyen var ama beğeni ve yorum sayısı bayağı düşük. Lütfen daha duyarlı olun bu konuda. Merhaba Muhtar, nasılsın?
Merhabalar Keşköy'ün, teşekkür ederim. İyiyim. Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü takımların isimleri açıkçası söylenmesi çok zor takımlar. Arada dilimiz sürüşebilir. Umarım sen de iyisindir Keşköy'ün bu arada.
Ben de iyiyim. Evet, bir pazar bülteninde beraberiz tekrardan. Evet arkadaşlar, söylemesi zor ama biz güzel tahminlerle öne çıkardık. Onları takip edebilirsiniz. İlk karşılaşmamız Japonya'dan Vissel Kobe Sagan Tosu karşılaşması. Vissel maç eksiğiyle lig lideri Yokohama'yı takip ediyor. Bu maçı da kazanırsa puanları eşitleyecek. Formda bir Vissel Kobe var. Ne düşünüyorsun maç için?
Evet, Vissel Kobe çok formda bir takım. Geçen seneden de takip ediyordum ben bu takımı. Kendileri iyi bir takım. Son maçlarında da açıkçası çok bir hani açıkçası son maçlar değil de genel olarak lige baktığımız zaman çok gol yemeyen bir takım. Ligin hatta en az gol yiyen takımı olabilir mi? Hemen kontrol ediyorum. Evet. Ligin en az gol yiyen takımı kendisi arkadaşlar. 14 gol yemiş sadece. Ve şu an evinde oynamanın avantajını da çok büyük görecektir ki evinde de sadece 7 gol yemiş. Fakat son maçlarına baktığımız zaman gol yediğini görebiliyoruz. Gerek kupa maçı gerek lig maçları olsun. Hani 1-2 maç dışında artık gol yemeye açık bir takım haline geldiğini görüyoruz ki bunu da defansın yoruculuğuna bağlıyorum ben açıkçası. Kupa maçlarından dolayı bir yorgunluk olabilir kendi aralarında.
Deplasman takımına baktığımız zamansa gol açısından bir sorunu olmayan bir takım. En son ne zaman gol atamamış diye sorarsanız bayağı önceki tarihlere iniyor ki kupa maçında atamamış en son. O da 24 Mayıs'a tekabül ediyor. Onun dışında maçları kaybetse bile gol atabilen bir takım Sagan Tosu. Bu maçta da ben açıkçası Vissel Kobe'ye gol bulabileceklerini, her ne kadar zor olsa da gol bulabileceklerini düşünüyorum. Dolayısıyla benim öncelikli tercihim direkt ben deplasman 0.5 üst olacaktır güzel oranıyla. Hiç karşılıklı gol vara falan girmeden direkt ben kombineci arkadaşlar için deplasman 0.5 üstü önereceğim. Tabii ki oran daha yüksek olsun diyenler karşılıklı gol var tercihini hatta 2.5 üst ve karşılıklı gol var tercihini oynayabilirler. Ama öncelikli tercih deplasman 0.5 üst, yani Sagan takım 0.5 üst olacaktır. Canlıdan takip edecekler de ilk yarısında gol çıkması çok muhtemel bir maçın dakika 25-45 arasında. 25'e kadar da çok gol geleceğini zannetmiyorum. Onu da takip edip alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, birkaç tahmin paylaştı arkadaşlar Muhtar. Yani burada KG varı tercih edip riski arttırabilirsiniz. 2.5 üste bekliyoruz. Bunları hep birlikte oynayıp oran artabilir ama bizim ilk tavsiyemiz bu maçın ana bahisimiz deplasman 0.5 üstü olacak. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız İsveç'ten. Gerçekten İsveç Ligi çok gollü geçiyor. Güzel karşılaşmalarla bize kazandırıyor. Kalmar da bu takımlardan birisi. Bu hafta işi biraz daha kolay mı olur sence? Ne düşünüyorsun? Kalmar'ın ya da gollü bir karşılaşma bekliyor musun?
Ya açıkçası Kalmar'ın işi bir tık daha kolay olur mu? Bana kalırsa olur. Hammarby çünkü kötü gidişat, yani dengesiz gidişatı var diyeyim, daha doğrusu kötü gidişatı var demeyeyim. Bir maçta oynadığı oyun diğer maçta oynadığı oyunu çok tutmuyor. Kalmar bunun avantajını görecektir Hammarby karşısında. Ama bunun avantajını görürken dezavantajlarını da görebilir. Nitekim Hammarby'nin gol hatları, hücum hatları güzel bir takım. Kendileri forvetleri biraz ayaksız olsalar da çalışıyorlar. Dolayısıyla Hammarby hem evinde olmanın avantajı hem de forvetleri hem de Kalmar'ın bazen salak saçma hareketler yapıp defanslarında boşluklar vermesi sebebiyle Hammarby'nin gol bulmasını bekliyorum. Tabii ki Kalmar'da Hammarby'ye gol atmak isteyecektir. Sadece Hammarby'nin gol atmasıyla maç 1-0 biteceğini asla düşünmüyorum. Yani 1-0 biterse çok büyük sürpriz olur bu maç benim için. Dolayısıyla Kalmar'ın da gol bulacağını düşünüyorum Hammarby karşısında. Ve direkt ben de karşılıklı gol var tercihini ben kombineci arkadaşlar için öneriyorum. 2.5 üste kadar da gidebilir. Maçın hızlılığına göre arkadaşlarımız canlıdan takip edip 2.5 üste değerlendirebilirler. İlk yarısında gol de yine az önceki maçta dediğim gibi 25'ten sonra gelebilir. 25'e kadar da bir gol beklemiyorum açıkçası.
Evet, bu maçta arkadaşlar KG var tercihini ön plana çıkardık. Sizler de hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Can'dan da bu maçta eğer ki yani Muhtar'ın dediği gibi ilk yarıda 25. dakikaya kadar gol olmazsa bir gol tercih edebilirsiniz. Ayrıyetten de 1.5 üstü de oran verecektir. Bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Bir diğer karşılaşmamız için Brezilya. Gerçekten bugün lig lig dolaşıyoruz böyle. <laughs> Coğrafyadan başka bir coğrafyaya geçiyoruz. Cruzeiro Coritiba karşılaşması. Hani Cruzeiro'nun işi biraz daha kolay gibi gözüküyor ama son iki maçtır da maçlarını kazanan bir Coritiba var. Yani lige çok kötü başlamış bir Coritiba'dan sanki biraz daha düzeltmeye gidiyor gibi. Sen ne düşünüyorsun?
Sana katılıyorum bu konuda. Hani 14 maç oynadılar. Şu an 15. maçlarını oynayacaklar. Burada 38 hafta oynanıyor. Coritiba küme düşme hattında sadece 10 puanı var. Hani artık işleri toparlaması lazım ki nitekim son iki maçında da bir tık atağa kalktığını görebiliyoruz. Cruzeiro'da son 3 maçında 1-0 ya da 0-0 berabere kaldığını gördük ki 0-0'lık maçı büyük ihtimalle kırmızı karttan dolayı 0-0 bitmiştir. Ama diğer iki maçında da 1-0 ilk yarılarında birer gol atıp 1-0 yaptığını görüyoruz. Ben Coritiba'nın her ne kadar deplasmanda olsa da son maçlarına da güvenerek bu maçta Cruzeiro'ya gol atmasını bekliyorum. Sebebi olarak da az önce dediğim gibi hani artık küme düşme hattındalar ve her ne kadar ligin daha çok başlarında olsalar da artık kendilerini ileri atmak isteyeceklerdir. Son iki maçta da bu çıkışı gösterdiler. Hatta son iki maçın öncesine de baktığımız zaman son 3 maça hatta bakalım direkt ben. Üçüncü maçın 5-1 kaybetmesine rağmen yine de gol atarak kaybetmiş. Yani 5 gol yemesine rağmen bir gol atabilmiş. Ben bu maçta da yine gol bulacaklarını tahmin ediyorum ve kombineci arkadaşlar için de ilk önerim yine Coritiba, yani deplasman takımı 0.5 üst olacaktır güzel oranıyla. Yine az önceki maçlarda dediğimiz gibi riski arttırmak isteyenler de karşılıklı gol var tercihini değerlendirebilirler.
Evet arkadaşlar, deplasman 0-5 üst ana tercihimiz. Bir tık riskli olarak da KG varı değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız Norveç Ligi'nden dediğimiz gibi lig lig geziyoruz. Bu maçtan Norveç'ten de bir maçı öne çıkardık arkadaşlar. Sarpsborg HamKam karşılaşması. HamKam deplasmanda kaybeden bir takım görüntüsü gösteriyor. Ama Sarpsborg'da işi kolay olur mu? Ne düşünüyorsun? Çok formsuz bir HamKam'ı ağırlayacak.
Kesinlikle çok formsuz bir HamKam var ki özellikle deplasmanda senin de dile getirdiğin gibi inanılmaz bir form düşüklüğü var HamKam'ın. Ama son maçlarında gol atmaya başladı. Hani skora destek verir mi vermez mi bilmiyorum. Açıkçası emin değilim, daha doğrusu bilmiyorum demeyeyim. Ama Sarpsborg'un her halükarda bu maçı kendi başına bile olsa üste taşıyacağını düşünüyorum ama Sarpsborg'un da evinde oynadığı maçlarda, hatta genel olarak oynadığı maçlarda bir defans hatalarından dolayı goller yediğini izleyenler biliyordur.
HamKam her ne kadar çok zor da olsa gol atma ihtimali bu maçta gol bulup skora destek verebilir. Skora destek veremezse bile Sarpsborg tek başına maçı üste kadar götürebilir. Bunu daha önceki maçlarında da Rosenborg maçında mesela 3-0'lık Rosenborg maçında da görebildik. Dolayısıyla benim öncelikli tercihim maç için 2.5 üst tercihi olacaktır. Canlıdan takip edecek arkadaşlar maçın hızına göre HamKam'ın golünü değerlendirebilirler. İlk yarı bitiminde HamKam gol atamamış olacak büyük ihtimalle ve o arada karşılıklı gol var oranı ya da HamKam takım 0.5 üstü çok değerli bir oranına sahip olabilir. Eğer HamKam atakları çok varsa değerlendirilebilir ya da ilk yarı bitiminde maç büyük ihtimalle 1-0 bitecektir. İlk yarısında. O arada 2.5 üst tercihinin oranı yükselecektir. 2.5 üst tercihini o zaman da değerlendirilebilir.
Teşekkürler Muhtar. Sanki maç canlı oynuyormuş gibi analiz ettin bize. Evet arkadaşlar, maçın gidişatına göre oranı biraz daha yükseltilip, yani yükselmesini bekleyip almak daha da mantıklı olacaktır dedi Muhtar. Ama bizim maçla alakalı ana beklentimiz 2.5 üste taşınabilecek bir karşılaşma. Hatta bunu Sarpsborg kendi başına bile yapabileceğini ifade etti. Burada yani bunu istinaden de canlıdan bunu takip edip alabilirsiniz. Eğer ki maç hızlıysa HamKam tarafından özellikle etkili atakları varsa HamKam'ın golünü değerlendirebilirsiniz dedi ikinci yarı için. Tabii gol atmadığı takdirde. Hemfikirseniz değerlendirebileceğiniz tahminleri tavsiye ettik. 4 tane maçımızı yorumladık. Teşekkürler Muhtar. Bir pazar günü de bu şekilde bitirmiş olduk analizlerimizi.
Ben teşekkür ederim Keşko'in. Güzel analizler çıktı. Senin de dediğin gibi kıta kıta lig lig dolaştık bugün. Umarım tüm maçlarımız gelir. Hepimizin bol şansı olsun.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizlere daha çok destek vermek istiyorsanız lütfen videoda beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.